Bugün son zamanlarda oynadığım en garip hikayelerden birine denk geldim. Oyun önce size masum bir tatil planı yaptırıyor. Sonra kendimizi o tatil planının içindeki resepsiyondaki otelde buluyoruz. Bir anda çalışan oluyoruz. Derken olaylar karışıyor ve bir bakıyorsunuz katil de biz oynuyoruz. Yani hem müşteri memnuniyeti hem cinayet hem de öldürülen, yani bu deneyimleri aynı anda kaç oyunda yaşayabilirsin ki? Till Checkout Do Us Part oyun adı bu. Karşınızda. Ağustos 1983 New York şehri. Hala gelmedik mi? Hala gelmedik mi? Raç, reç, valizi açman gerekecek. Kod 416, bunu unutma. 416, anladım. Evet, burası bizim evimiz. Valizi açalım, biz görevimizi yapalım. Amerika. 4, 1. Buraya da yazmışlar mala anlatır gibi. Çakmamı da atmayı unutma, şifon yerin üstünde. Biz kadın mıyız erkek mi?
Bilmem. Bir şey seçtik mi?
<laughs> Hayır, seçmedim. Sigaranın bir gün seni öldüreceğini biliyorsun değil mi? O zaman serin serin ölürüm. Başka bir şey var mı majesteleri? Evet, bir taç, bir pelerin ve belki de gerçekten dinleyen biri. Uf, hayal kurmaya devam et. Evet, eşyaları toplayalım, taşınacağız galiba. Ya da tatile çıkacağız. Çakmağı da alayım. Ne var başka? Map, harita. Bu ne? Okunacak dergiler. Paketlemeyi bitirdim. Çoktan. Evet, ben duş almak için senin gibi 100 yıl beklemem. İyi bir ilişkimiz yok gibi hisset. Hey, tabloya bak. Neden? O sapanı film setinden aldım. Bilirsin işte, duşumu bitirirken biraz vakit geçirebilirsin. Ne, burada hedef talimi yapmamı istiyorsun? Pencerenin dışında bir elma ağacı var. Bir tanesine bile vurabilir misin? Biz kızmışız. Mark, biz bir apartman dairesindeyiz. Yaz kampında değil. Nasıl vuramadım lan? Direkt içine ateş edeyim o zaman. Alo. Sabahtan beri arıyorum. Neler oluyor? Yoğunum. Gelecekteki eniştemin bir şeyi unuttuğun için sızlanmaya başlamadan önce hazırlanmaya çalışıyorum. Gelecekteki eniştemin mi? Bu adam benim eniştem mi yani? Duş alan içerideki.
Evet.
Biz niye beraber evde, aynı evdeyiz o zaman? Gelecek ya, göreceğiz bakalım. Yani gerçekten oraya kadar arabayla mı gideceksiniz? Evet, ilk durağımız Saranac. Sonra Tupper Lake. Dönüşte belki işte bir şey. Ne anlam var? Neden kuzeye doğru bir yolculuk yapman gerekiyor? Şehirden bir süreliğine uzaklaşmam gerek. Mark da çabalıyor. Aman tanrım, olamaz mı? Ondan hoşlanmak zorunda değilsin. Ama oy hakkın yok. Orayı yanlış çevirdiler herhalde. Eniştenin olacak. Tamam, sadece beni arayacağına söz ver ulaştığında. Arayacağım, rahatla. Sadece birkaç gün. Güzel, dikkatli sür, seni seviyorum. Evet, hoşça kal. Tamam, hazır mısın? Niye öyle esneme hareketleri yapıyorsun? Valizi mi taşıyacaksın? Evet, hadi gidelim.
Ya gündüz vakti çıkmadık yola. Bunun doğru yol olduğuna emin misin? Haritada öyle yazıyordu. Eski otoyol. Yarım saat kazandırıyor. Ya ben böyle şey hissettim. Biraz sonra arabanın önüne biri çıkacak. Biz de sola kıracağız.
Evet, sonra ağaca çarpacağız.
Aynen. Ondan ormanda kalacağız.
Ormanda kalacağız.
Mark'ı kaçıracaklar. Biz yalnız daha çok bir arıza sebep oluyor gibi görünüyor. İyi. Sadece burası daha sessiz. Evet, sessiz. Tek kelimeyle bu. Hiç insanların bu yolu kullanmayı bırakmasının bir nedeni olabileceğini düşündüm. Bak bizim dediğimiz yere geliyor. Evet. Muhtemelen şehrin benzinden daha fazla para kazanması için. Ya da zifiri karanlık olduğu için. Işık yok, kasaba yok, hiçbir şey yok. Çok fazla endişeleniyorsun. Peki sana bir soru. Biz ikimiz seyahat ediyor olsak bu yolu mu kullanırız, aydınlık yolu mu kullanırız? <laughs>
Bu yolu,
Bu yol daha kısa, tamam mı? Ama aydınlık bir tık uzun.
bu yolu kullanırız ya eminim.
<laughs> Bence de. Gece gizemli yollara düştüğümüzde tam da olması gerektiği kadar endişeleniyorum. Bence biz bilerek ağaca da çarparız aksiyon olsun diye. <laughs>
Hele.
Yakında bir şehre gideceğiz. Olmazsa her zaman moteller var. Olur. Evet. Giriş yapıp çıkış yapamadığımız türden. Hadi ama bu sadece bir yol. Sanki dünya burada durmuş gibi. Evet, meselenin özü bu zaten. Nasıl yani? Ne demek meselenin özü bu? Bu arada bir mil uzakta. Et. Koridoru aydınlatmayı ve lanet olası koridor zeminini temizlemeyi unutma Harold. Başkası olduk galiba. Tamam. Unutmayacağım Margaret. Evet. Koridoru aydınlat diyor. Bu buranın... Aa yok, koridorun ışığıymış. Temizleyelim. Küçükleri temizleyemiyorum sanırım. Akşam yemeği hazır balım. Gelen var. <laughs> Geliyorum mu demek istedi acaba? Evi biraz inceleyelim. Hiçbir odamız dolu değil. Sigara da içilmiyor. Dergi satıyoruz. Zart zurt. Burası ev galiba. Bu ne lan? Kadının yüzü mü renderlanmamış yoksa böyle mi tasarlanmış? Koridor bana hala kirli görünüyor. Sen orada bile değildin. Duyuyor musun? Neyi? Seni duydum. Biri geldi. Araba sesi. Araba park ettiler. Harold, sadece biraz sohbet etmek istiyorum.
Hı hı.
Neden sen benimle konuşmuyorsun? İşimi yapıyorum balım. Birileri geldi. Biraz sonra şeye vururlar. Zile basarlar. Hayır, cevap veriyorsun. Bu aynı şey değil. Beni hasta olduğum için mi sevmiyorsun? Öyle mi? Artık beni sevmiyorsun değil mi? Tedavi ol dedim. Olmayı reddettin. Boğazıma dizdin yemeği. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Tamam, yiyorum. Ananı koyayım senin o bu çocuğu.
Nasıl?
Bu saçları yemek istemiyorum. Akciğer yemek istiyorum. Aman tanrım Margaret. Senin derdin ne? Ben bakamıyordum. Biri geldi artık. Kim olabilir? Müşteri. Ben bunu nereden bileyim kadın? O zaman gidip kontrol et. Ya amına koyayım, oturduğun yerden laf yetiştiriyorsun. Ya sen var ya, yemin ederim nasıl bir kadınsın ya. O normal insan böyle mi takip eder? Karım diyeceğiz. Işığı da söndüreyim. İnşallah daha da korkunç ol böyle. Ha, karanlıkta bir düşün bakayım ben ne yaptım diye. Aa, biz geldik lan. Yani eski biz.
Oha.
Pardon, sizin <laughs> basmanız gerekiyordu, ben bastım.
<laughs>
<laughs> İyi akşamlar. Oda mı arıyorsunuz? <laughs> Güzel soru. Satacaksın galiba odayı. Evet, sadece bir gece. Yalnız bu yolu kimse kullanmaz falan da diyeceğim. Birinci oda açık. Zaten her oda açık. Aynı şeyse <laughs> birinci odayı almasın. Lobiye en yakın olan arası biliyorsun. Başın kanıyor, ne oldu? Başım mı kanıyor? Başım nasıl kanıyor ya? Karı bana vurmuş. Yemek pişirme kazası. Dolaptan tabak kaydı. Önemli bir şey değil. Yakınlarda bir lokanta var mı? Saatlerdir yoldayız. Canik pide ve lahmacun.
Canik pide ve lahmacun fırını.
Hayır hayır. Eşim burada. Margaret. Ama onunla pek görüşmenizi tavsiye etmiyorum. Yani kendisinin hastalığı var. Ne hasta, akıl yetmezliği falan çekiyor galiba. Hem buraya hem de ona bakmak zor olmalı. Of. Niye yalan söylüyor ya? Doğruyu söylesene abi. Evli değilsiniz sanırım. Soy isimler farklı. Mark Whittaker, Rachel Price.
Kimleri getirmiş otelimize?
Niye müzik değişti? Bir şey oldu. Tamam. Yalnız biz, ah ya, biz evli olmayanları almıyorduk ya. Neyse, bir kapıyı dinleyeyim bakayım ne yapıyorlar.
Bir numarayı mı verdik lan?
Biri verdik biri. Ses gelmiyor. Sanırım karıma haber vermem lazım. Ben bu kapıyı kapatmadım mı? Oğlum ben senden çok korkuyorum ya. Margaret, genç görünüyorlar. Aynı bizim gibi değil mi? Üniversite çocuklara benziyorlar. Ve evli değiller. Bizim tarzımızda konuklar değil. Aa Emre, kadın seninle aynı fikri düşünüyor. Sağ. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Evet. Ben anlıyorum. Güzel. Şimdi yüzünü yıka. Daha fazla soru sormaya başlamadan önce. Işığın önünde durmasan da ben ışığı yaksam sen... Heh, böyle daha çekilebilir bir kadınsın. Ben bir duşa giriyorum. Oğlum hakikaten televizyonun sesini ne kadar çok açmışlar ya. Hey, alo, vuramıyorum duvara. Duş burası değil mi? Elimi burada mı yıkayacağım? Pislik gibi. Evin bereketi. Ha, yüzümü yıkamışım bir de. Ya böyle mi oynayacağım oyunu? Havlu versene, kurulayım.
Heh. Margaret? Canım? Ya sevişmeyeceğiz tamam, hemen de başını tuttun ya. İyi misin? Migrenim. Migren ağrısı kötü bu arada. Bir şey ister misin? Su. Sana su getireyim mi Maggie? Buradayım tamam. Hem migrenim var diyorsun hem de ışığı açmışsın, ışığa bakıyorsun. Şöyle gözlerini bir kapat, karanlığa koy. Bazen sana karşı kötü davrandım biliyorum. Ya kötü davranmak demeyelim de aniden korkutmasan iyi olur. Biliyorum Maggie, seni çok seviyorum. Her şey yoluna girecek. Bir gün hasta olmayacağını biliyorum. Al, biraz temiz hava al. Aç bu perdeleri de. Işığı da kapat. Bu ışık kapanmıyor neyse. Şu ışığı kapatayım bari.
Ne oluyor lan?
Öksürdü bu. Ne oldu? Ne ara geldin lan? Rachel? Niye geldin? Kaç yaşındasın sen? Ben sadece odada sadece bir havlu var. Mark onu kullanıyor. Yani bana da bir havlu mu istiyorsun? Tamam. Tamam al. Burada var fazla havlu. Bunları da ben kullanıyorum ama sorun olur mu? Yeni yıkanmış, en azından yıkanmış. <laughs> Teşekkürler. Sen hep bu kadar geç mi kalıyorsun? Bazen. Otel bu saatlerde sessizleşiyor. Çok sessiz olunca uyuyamıyorum biliyor musun? Mantıklı sanırım, burada tek başıma delirdim. Yalnız değilim. Eşim burada, Margaret. Evet biliyorum. Sanki burada yalnız kalacakmışım gibi. Biri sigara içiyormuş. Aha, bir de odanın içinde sigara mı içiyorsunuz? Duvardaki yazıyı kokusunu aldım.
Oldu mu? Yazık.
Mark az önce sigara içiyordu. Kokunun yayılacağını düşünmemişti. Margaret dumana karşı hassas, öksürmesine neden oluyor. Ama iyi olacak. Aa, özür dilerim. Fark etmemişim. Hemen durmasını söyle. O kadar da değil ya. Astımı mastımı yoksa. Önemli değil. İkiniz de biraz dinlenin, tamam mı? Evet, iyi geceler. Lütfen ondan özür dile. Öksürüğün gerçekten kötü geliyor. Yapacağım. Lan! Lan açıl! Çektim ya. Margaret. Çöp canım. Kokmaya başlamadan önce çöpe at. Amına koyayım ya. Ne kadar kötü bir hayatımız var ya.
Allah.
Lan sen sigarayı burada mı içiyorsun sikik? At lan onu. Aa, Bay Harold, bu sefer buraya geldim. Odadan daha iyi olacağını düşündüm. Ya perdeleri, pencereyi açtım. Kadın dışarıda hava alıyor. Gitmişsin suratına üflemekten farkın yok lan bu yaptığının. O duman burada öylece kaybolup gitmiyor. Pencereden ve benim dediğimi diyor. Tamam tamam. Sanırım dedikleri doğruymuş. Mutlu eş, sakin hayat.
Oğlum her ne kadar <laughs> söylediklerin doğru olsa da o benim eşim yani, böyle konuşamazsın. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir şey, sadece babam barışı korumanın biraz gurur gerektirdiğini söylerdi. Sanırım bunu anladın. Vay canına, o çanta çok kötü kokuyor. Benzin gibi de kokuyor. Çöpleri yakıyoruz. Burası soğuk oluyor biliyor musun? Bu karının akciğerine zarar vermez mi dostum? Ne dedin sen? Kendi karım için neyin iyi olduğunu bilmedin mi sanıyorsun? Çöpü yakıyoruz. Konu kapandı. Rahatla dostum, anladım. İyi geceler. Odana kadar geçireyim. İçeride ne oluyor çok merak ediyorum. Umarım görürüm. Televizyon izliyorlar lan hakikaten. Neyse çöpe atalım. Hayatım ışıkları yakacağım. Çünkü duş alacağım. Resepsiyona da kimse gelmez inşallah. Resepsiyonda söndürüyorum. Oh. Kokusu öyle. Kokusu öyle mi? Ne gibi? Duman. O çocuk yine aynı şeyi yapıyordu değil mi? Evet. Yarım saatte bir sigara içiyor mal. Tiryaki. Peki bu bana nasıl yardımcı oluyor? Bir yolunu bulup içeri giriyor. Harold, göğsüm bütün gece sıkıştı. Bunun bir tesadüf olduğunu mu düşünüyorsun? Ne yapayım? Atayım, kovayım çocukları. Ona bırakmasını söyledim. Anlatmak hiçbir şeyi çözmez. Böyle insanların umurunda mı sanıyorsun? Sadece yer kaplıyorlar, gürültü yapıyorlar, seni hasta ediyorlar, beni de hasta ediyorlar. O da...
Abu Harold biraz kötü düşmeye başladı.
<laughs> Margaret yakında evleniyorlar. Evlendik, çok güzel. Eskiden böyle rüyalar görürdük, hatırlıyor musun? Her şey kötüye gitmeden önce. Of. Başlama. Oğlum ben kadına 15 dakika dayanamadım. Harold, ne yapıyorsun ya? Kalmalarına izin veriyorsun ve benden daha da hastalanıyorum. <laughs> Bunu görüyor musun? Duş alamıyorum. İyi kestirip attı. Evet, suyu aç, beni duymazdan gel. Tam olarak öyle yapacağım. Oh. Margaret mı oldum?
As.
Ananı s**meye geliyorum. Ben bu kapıyı açık bırakmışım. Oda servisi. Housekeeper. Ah. Ah. Amına kodukla kaçma lan. Amına kodum. Sen de dur. Amına nasıl sokarım? Sen sigara içiyorsun ha?
<laughs>
Amına <laughs> çocuğu seni.
Güzel bir şey.
Ananı sikeyim Margaret!
<laughs> Canavar çıktı.
Margaret neredesin? Margaret! Margaret! Ananı sikeyim!
Ya.
Ne yaptın Margaret? <laughs> Nefes alamıyorum Harold. Çektiği her nefeste sanki ciğerlerime giriyordu. Ha, sigara içmenin cezasını mı kestin?
Kes tabii ki de oğlum, sen kestin hatta, ne demek.
<laughs>
<laughs> Margaret kesme de orada bir ceza.
Ya ben şu Harold'um. Harold gibi davranmam lazım. Müşteriler iyi mi? <laughs> Aman tanrım, onları sen mi öldürdün? Yapmak zorundaydım. Çünkü sen yapmak istemedin. Ya sen bir saattir bana bunu mu ima ediyorsun ya? Ben nasıl anlayabilirim bunu? İhtiyaçlarım ve sağlığımı göz ardı ederek onları nasıl seçersin?
Bence duşa girmek yerine gidip konuşman lazım çocuklarla tekrar.
Şey diye değil mi? Ya eşim sizi biraz sonra öldürecek.
<laughs> O kadar değil de.
<laughs> Pardon.
O kadar değil de yani.
Hadi yap artık, cesetlerini çöpe at. Her zaman yaptığın gibi. <gasps> Bunu bir kere de yapmamış.
Abo.
Benim eşim bir katilmiş.
Tamam git cesetlerini çöpe at.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Bazen benim de başım migren ağrısı çekiyorum. Bunu yapasım geliyor.
Yapası gelmekle yapmak ayrı mı?
Oğlum bunları geri mi buraya sürükledi? Ne yaptı?
Evet. Oğlum evet sürüklemiş galiba. Ya da normalde odadan çıkmamaları lazımdı. Sen çıkarttırdın.
Ha olabilir. Ha kapıyı geri kapatmadım değil mi?
Evet.
<laughs> Bunu nasıl tuttum lan ben böyle? Tüh ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Margaret.
Margaret. Bu kimdi ya? O karının adı neydi? Rachel.
Hatırlamıyorum o kadar.
Bu da Mark. Ulan Mark hala kanıyor lan.
Kanar tabii ki de adam 2 dakika önce bıçaklandı.
Şu bir şey Mark bir şurada dursana bir zahmet. Televizyonda ne oynuyor ya? Çok merak ettim.
Eski film.
Mary, I want you to tell me everything you did just before that bat tried to get in.
Well, first I took a bath. Then I brushed my hair, and Maxine came in and turned the covers down.
Ama bayağı da oynuyor ya hani.
And then fastened the screen.
Hı, eski filmi koymuşlar işte.
Atalım. Ananı sikeyim.
Kanları sileceğiz mi?
Kanları sileceğiz herhalde.
Aynen siliyor olmamız lazım.
Everybody's cooperation. Everything we got.
Almıyor. Ya Margaret ışığı yak amına koyayım ya.
Katılıyorum.
Kanı temizle diyorsun da cifle mi temizleyeceğim? Allah belası kadın. Neyle temizleyeceğim?
Cifi al kardeşim. Piril al.
Olmuyor olmuyor havlu.
I'm sure it would be just a waste of but I'd be glad
Ha. Direkt tıklanıyormuş.
Good. I know
Amına koyayım. Biz daha gerçekçi düşünüyorduk.
Bezmez düşünüyorduk değil mi?
Ve aynen. Meğerse oğlum geçmedi ki.
Expecting a bat to be attracted by the scent of a lotion is all.
Kan lekesi neyle çıkar Emre'cim?
I think I better run along. Ah, sit down.
Orkid.
<laughs> O bulaşmadan önce. <laughs>
<laughs>
You aren't very
Öyle bir şey sahnesi vardı. Koltukları onunla siliyorlardı. Bu ne ya böyle çok iyi kana emiyormuş bu.
I thought maybe you didn't want to be
Mantıklı.
Hangi Türk filmiydi o ya?
Face the devil back that show. According to
Böyle bir sahne hangi Türk filminde var? Bilmiyorum ama
I haven't any of that lotion on me.
Kutsal Damacana falandır belki de.
Yok ya bunlar şeydi. Yolculuk sırasında durmadan yanlışlıkla insan öldürüyorlardı.
Bu Türk filmi mi?
Türk filmi evet. Karavanla gidiyordu. Hatta bir tane kadının sevgilisi şey çalmaya çalışıyordu. Bir yeri soymaya çalışıyordu. Bu da ondan kaçıyordu. Öyle bir değişik muhabbet hatırlayamadım filmin adını.
Neyse. Ananı sikerim senin orospu çocuğu. Ya amına kodumun köpeği. Siktir lan içeri git. Kış. Bu çocuğu seni. Ya ne yaptın? Amına koyayım pişirdin de yedin mi? Ne yaptın amına koyayım ya? Cesetleri yakıyor. Ben yakıyorum, çöpe atıyorum, o çıkarıyor. İnsan yiyor ya. Epstein Island.
Gerçekten.
Biliyorum canım, akciğerlerim iflas etti, nefes alamıyorum. Belki onlarınki işe yarar. Ne yaptın? Akciğer mi yedin? Ve umurumda değil. Deneyebileceğim tek şey bu. Hastasın, hastasın, hastasın. Bunu üçüncü kez... <laughs> Yani reis bununla... Üç kere bunu dememen lazım. Üç kere şunu demen lazım. Boş ol, boş ol, boş ol. <laughs>
Bu bence de boş ol, boş ol, boş ol demen lazım bu değil.
Telefon çalıyor. S**erim belanı durdurduğun yerde. Bakma bana öyle. Anakım cesetlere günah işletiyorsun, cesetlere basıyoruz ya. Ha.
No, demo bitmiş bile.
Evet. İyi, tam tam yerinde bitti. Daha fazla <laughs> katlanamazdım zaten. <laughs>
Değil mi?
Ama devamında ne olacağını merak ettim bu arada. Kesin kim arıyor biliyor musun? Motele gitmeden önce kesin kardeşini aradı bu.
10 üzerinden 8 veriyorum.
Aynen. Ben de bir 7,5 8 var ya, evet.